Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamaya göre ülkede Bulaşıcı Hastalıklar Üst Komitesince alınan ilave Kovid on dokuz tedbir kararları uygulanacak. Buna göre Adapass isimli sistem devreye girecek. Belirlenen mekanlara, aktivitelere giriş yapmadan önce kişilerin aşı belgesi üzerindeki Q R kod Adapass sisteminden sorgulanacak. Gerekli aşı belgesi olan ve P C R testleri yeterli kişilerin Adapass uygulamasıyla mekanlara girişlerine onay verilecek. İleri bir tarihte müşterilere Adapass sorgusu gerçekleştirecek işletmelerin yirmi Ağustos'a kadar adapass nokta gov nokta c t nokta t r sitesinde uygulama için kayıt yapması gerekecek. Kafe, restoran, market, berber, kuaför, güzellik salonları, bar, sinema, tiyatro salonları, konser sergi alanları, oteller ve ibadethaneler Adapass için kayıt yaptırması gereken başlıca yerler arasında bulunuyor. Ülkeler renk kodlarına göre kategoriye ayrıldı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne girişlerde ülkeler renk kodlarına göre kategoriye ayrılarak yeni kriterler belirlendi. Buna göre son on dört günde koyu kırmızı kategorideki ülkelerde bulunanların ülkeye girişleri yasak olacak. Kırmızı kategorideki ülkelerden gelenler, Kovid on dokuz aşısı olup olmadığına bakılmaksızın yolculuk öncesi son yetmiş iki saatte yaptırdığı P C R sonucunun negatif çıkması ve beş yedi gün karantina şartıyla ülkeye girebilecek. Turuncu kategorideki ülkelerden gelen aşılı ve hastalığı geçirmiş kişiler son yetmiş iki saatteki negatif P C R sonucuyla karantinasız giriş yapabilecek. Aşısızlardan negatif olduklarını gösterir P C R sonucu istenecek ve bu kişiler beş gün karantinaya tabi tutulacak. Kararlar on sekiz Ağustos iki bin yirmi birden itibaren uygulamaya girecek.